Selamlar. Hayatımızda sürekli bir kapılar açılıyor. Sürekli bir döngülerin içine giriyoruz ve sürekli onlar tekrarlanıyor. Ama aynı şekilde, ama başka insanlarla, ama farklı olaylarla biz o döngünün içinde kalıyoruz ve onlarla çok güzel bir şekilde buluşuyoruz. Hayatında olan o döngüler nasıl döngüler? Sana bir şeyler göstermek için geliyor. Hepsi, bütün olay. Çünkü başımıza gelen hiçbir şey ya da yaşadığımız hiçbir şey sebepsiz değil. Hepsinin bir sebebi var. Bize bir şeyler öğretmek için geliyorlar. Çünkü sürekli kapılar kapanıyor ve sürekli kapılar açılıyor. O açılan kapılarda sürekli girdiğin zaman aynı insanlarla mı buluşuyorsun? Aynı olaylarla, aynı durumlarla mı buluşuyorsun? Döngü dediğimiz aslında hayatımızda sürekli tekrar eden o durumlar, olaylar, hepsi bunlardan ibaret. Sürekli aynı insanlarla buluşuyorsan ve sürekli aynı döngünün içindeysen orada sana anlatmak istenen şeyi anlayamıyorsun ya da anlamak istemiyoruz bazen. Evet, şöyle bir insan girdi hayatıma ama yine aynı şekilde sonuçlandı ve bitti. Çünkü sürekli aynı şeyleri tekrarlıyorsun. Çünkü sürekli aynı eylemlerde bulunuyorsun. Ve bunlarla birlikte tabii ki sonuç hep aynı şekilde ilerliyor ve aynı sonuçla bitiyor. Sadece orada değişen insanlar oluyor. Ama bunlar aslında bize o kadar çok şey anlatmak için geliyor ki bazen bizi dahasına götürmek için geliyor. Bazen böyle bir adım daha yukarı çıkmamız için geliyor. Ama bunları anlayabildiğimiz sürece tabii ki, bunları böyle dönüştürdüğümüz sürece çok daha farklı kapılar açılıyor. O kapılar açıldığı zaman aslında yine aynı şekilde sonuçlandığı zaman ben bu durumdan ne öğrendim ya da bu durum, bu olay bana neyi öğretmek için geldi? Bu soruları sorarak aslında kendinize çok güzel böyle adımlarla ilerleyebilirsiniz. Çünkü mutlaka sürekli tekrarladığınız olaylar varsa orada öğrenmeniz gereken çok önemli şeyler var. Çünkü e, o kapılar hep açılıyor hayatımızda ve hep açılacak. O kapının önünde mesela gerçekten yine aynı durumla buluştuğunuz zaman o kapının önünde durup bu olaydan benim ne öğrenmem gerekiyor ya da bana ne öğretmek için geldi bu kişiler, bu insanlar, bu olaylar. Bunu böyle kendinize söylediğiniz anda inanın bilinciniz de değişiyor. Tabii ki o kapıdan içeri girdiğiniz zaman yine aynı şekilde aynı hareketlerle devam ederseniz yine aynı sonucu elde edeceksiniz. Çünkü orada farklı bir şey yapmanız gerekiyor. Her zaman yaptığınız şeylerden çok daha farklı bir şey yapmanız gerekiyor. Eyleminiz farklı olması gerekiyor ki o olayı dönüştürebilirsin, dönüştürebilirsiniz. Çünkü onu dönüştürdüğünüz zaman aslında o duyguyu dönüştürüyorsunuz. O sürekli kendinizi o çektiğiniz o durumdan artık böyle dönüşerek yukarı çıkmak gibi bir şey bu. Aslında çok güzel bir şey. Yine söylüyorum, bu olayların hiçbirisi başımıza sebepsiz gelmiyor. Çünkü herkesin hayatı ve hikayesi çok başka. Benim yaşadığım şey bir başkası yaşamıyor ya da bir başkasının yaşadığı şeyi ben yaşamıyorum. Çünkü benim öğrenmem gereken çok farklı, o kişinin öğrenmesi gereken çok farklı.
Böyle aslında kendinize küçük küçük adımlarla böyle, e, ilerleyebilirsiniz. Çok muhteşem o duygu dönüşümlerini yapabilirsiniz. Çünkü gerçekten onu yaptıktan sonra bir üst kata çıkıyorsunuz bu kez. Bu kez öğrenmeniz gereken şey değişiyor. Daha farklı yollara, daha farklı hikayelere başlamaya bir, e, çok güzel bir sebebiniz oluyor ve bunu kendiniz yapıyorsunuz. Kendi bilincinizle, kendi zihninizle yapıyorsunuz. O yüzden aynı olaylarla buluştuğunuz zaman lütfen kendinize benim burada neyi öğrenmem gerekiyor, ben burada neyi görmem gerekiyor ve bunu artık dönüştürmeyi seçiyorum diye ve bunların yanında tabii ki eyleminizi de farklı bir şekilde sergileyerek o olayı böyle, o duyguyu dönüştürüp bir üst basamağa çıkabilirsiniz. O, o kapının anahtarı da sizde, bütün o hazine de sizde. Sadece öğrenmeniz gereken şeyi daha bir böyle, e, kalbinizin sesini açarak, böyle size gerçekten ne anlatmak istediğini görerek ilerleyin. Çünkü hepsinin bir sebebi oluyor. Hiçbir şey boş yere gelmiyor hayatımıza. Ya da o insanlar boş yere girmiyor hayatımıza. Ya da o insanlar boş yere çıkmıyor. Ve sürekli aynı insanlarla buluşuyorsanız, aynı işle buluşuyorsanız, aynı ilişkiyi, e, yakalayabiliyorsanız o dinamiğin içindesiniz. O dinamiği de artık, e, söndürmek, bazen gerekirse patlatmak yine sizin elinizde. O dinamiğin yönünü değiştirmek sizin elinizde. Kendinize sormanız gereken sadece iki üç tane soru var ve sorduktan sonra o kalbinizin sesini açmak ve ondan sonra ne yapacağınızı bilerek ilerlemek çok daha muazzam duygu dönüşümlerini de birlikte getiriyor. Eee, kapı önünüzde, hepimizin önünde kapılar var. Sürekli açılıp kapanıyor ama o tekrarlanan o döngülerden böyle artık, eee, küçük adımlarla ilerleyebilirsiniz. Onları dönüştürerek devam edebilirsiniz. Çünkü anahtar da sizin elinizde ve o kapının arkasında sizi bekleyen çok güzel hazineler var. O hazineleri görmek için, onları bulabilmek için o kapının anahtarını elinizde tuttunuz, o kapının anahtarını o, ıı, kapının deliğine soktuğunuz zaman o sesi duyup artık bambaşka bir dünyaya geçiş yaptım ve artık burada benim görmem, bilmem gereken her şeyi görmeyi seçiyorum diyerek niyetinizi koyun ve eylemlerinizi değiştirin. Her zaman yaptığınız şeyleri yapmayın. Çünkü eğer yapmaya devam ederseniz yine aynı sonuçlarla, e, o kapı kapanacak. Ama çok daha farklı, çok daha böyle hiç yapmadığınız bir şey yapın. Emin olun ki gerçekten bu kez o açtığınız kapılar çok daha farklı bir yöne evrilecek. Ben bunu defalarca yaptım ve denedim ve çok güzel etkilerini gördüm ve halen görmeye de devam ediyorum. Çünkü hayatımda sürekli aynı şeyler tekrarlanıyorsa kendime artık benim bu durumda, bu olayda görmem gereken ne diye sorduğum zaman çok güzel bir şekilde Yanıtımı alıyorum ve ondan sonra çok daha böyle bu kez ışıltılı bir kapıya gidiyorum. Çünkü o döngümü geçiyorum. O döngüden artık o duygu dönüşümünü, e, dönüştürüyorum aslında. Ve o zaman çok daha güzel kapılarla buluşuyorum. O kapıları ben açıyorum ve istediğim zaman o kapıları da ben kapatıyorum. Çünkü bütün hayatımız, bütün seçimlerimiz bize ait. Hayatımdan sadece ben sorumluyum. Bunu kendinize lütfen sürekli defalarca söyleyin. Hayatımdan sadece ben sorumluyum ve yaşadığım bütün o döngüler, o seçimler hepsi bana bağlı. Çünkü güç de sizde, hazine de sizde ve kapının anahtarı da sizde. Bu bilinçle ilerlemeye devam edin ve çok harika şeylerle dönüşecek hayatınız, durumlar, olaylar, duygularınız bile dönüşüyor. Zaten duygular dönüştükten sonra çok harika şeylerle buluşuyorsunuz. Çünkü ben duygularımı dönüştürmeye halen devam ediyorum. Bu şekilde kendinize böyle küçük küçük pratikler yapmaya devam edin. Çünkü hayatınızın kahramanı da sizsiniz. Hayatınızın prensi de sizsiniz, prensesi de sizsiniz. Bu şekilde bu bilinçle devam ettiğiniz sürece çok muhteşem şeylerle buluşacaksınız ve döngüleriniz değişecek. O döngüleri değiştirmek sizin elinizde. Ee, o zaman kolay gelsin size. Görüşmek üzere.